Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir tarafta kar yağıyor, bir tarafta ağaçlarımız çiçek açmış. Demin de dediğim gibi arkadaşlar, bir taraftan kar yağıyor, bir taraftan ağaçlarımız çiçek açmış. Bakın orada. İnşallah burada da var. Soğukta meyveler zarar görmez. Kuşlarımı biraz çıkarayım diyorum ama hava da çok soğuk. Hindimiz. Hindimizi, dişi hindimizin birini gülpe yatırdık arkadaşlar. Altına Hint yumurtası koydum. Onun videosunu da çektim ama ilerleyen zamanlarda onu da göstereceğim. Ördeklerimiz, tavuğumuz ne alemde ona bir bakalım. Horozumuz mahvetti. Güvercinlerimi yerine koydum arkadaşlar. Tavuğumuzu. Ölmüş mü bakalım. Baksanıza ne hale geldi. İnşallah iyi olur. Horozumuza bakalım. Tavuğumuz orada. Tavuğumuzu ne hale getirdin? Bak. Döve döve. Mısır, buğday, palet yemeği yiyor. Canavar. Buna bir isim koymadım arkadaşlar. Yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Bunun ismi ne olsun? Dışarısı buz gibi arkadaşlar. İçeri girdim. Bunları salacağım ama salayım mı salmayayım mı onu da bilmiyorum. Yağmur da yağıyor. Evet. Aslan parçası bunlar. Bakın orada yavrumuz var. Yumurtamız var.
Burada bir yumurtamız daha vardı ama evet, bunların yumurtası. Bakın ikisinin yumurtası burada. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Bu ikisini fazla rahatsız etmek istemiyorum. Kapıyı açsam acaba çıkarlar mı? Bununla bunun yumurtası var orada. İkisinin. Kanat postalarım arkadaşlar bunlar. Bunun yavrusu. Buradaki. Bu da yumurtlayacak. Bunlar ikisi eş oldular. Ben bir kapıyı açayım. Çıkarlarsa çıkarlar. Çıkmazlarsa artık bilemiyorum. Ya çıkartmak da istemiyorum ama. Evet. Daralmışlar bunlar. Çıkacaklar anlaşıldı. Allah'tan fazla yükselmiyorlar. Evet. Tamamdır. Yumurtası, yavrusu, yumurtası olanlar çıkmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunlar çıkmadı. Bu ikisinin orada yumurtası var. Çıkarlarsa fazla durdurmayacağım zaten. Bir hava alsınlar. Bunlar yumurtlayacak ya. Taşa kuma ihtiyacı var arkadaşlar. E maşallah. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Fazla havalanmayın. Ben uzaklaşayım. Hadi. İn, in, in. Tamamdır. İçeride yavrular kaldı. Bunlar da çıkarsa içeri alamam. O güllerim yumurtladı arkadaşlar. Bazısı kravatlı diyor. Da ben güllü diyorum bunlara. Ezan okunuyordu arkadaşlar. Videoyu kesmek zorunda kaldım, özür dilerim. Bunları alayım. Ben üşüdüm. Bayağı uzaklaştılar onlar da. Ördek de gitti yanlarına sıra.
Hadi. Hadi bakayım. Hadi üşüdük. Hadi. Yumurtalar soğumasın. Birer yumurtalar oldu ama daha yatmıyorlar bunlar. İkinci yumurtlamayınca. Hadi. Mavi kanat postam. Bunlar da siyah. Bunları sahiplendirdim. Bunlar kaldı bana. Sarı kanat. Hadi, hadi, hadi. Hadi kızlar. Hadi kızlar. Bu tarafa gelmeyin. Hadi gençler. Üşüdük, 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 üşüdük. Hadi. Bak, bak o giriyor bak. Hadi. Hadi, hadi bakayım. İçeri yumurtlan, içeri, içeri. İçeri yumurtlan bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Üşüdüm arkadaşlar. Bunlar da yumurtalarını üşütmesinler. Birer yumurtaları var. Acıkmışlar. Ben bunlara yem vereceğim, su vereceğim. Yavru bu mu acaba? Yumurtanın sahibi bu. Mu. Oraya, oraya yumurtlayacak bu. Ha, tamam. O dişi. Ben bunlara yem vereyim. Yemlerini verdim. Sularını da verdim arkadaşlar. Bakın susamışlar bunlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.